Merhaba arkadaşlar. Sendeyiz hocam da mükemmel, mükemmel ötesi bir konu. Gençler, üniversite sınavında garanti bir konuyla karşınızdayım. Abi cümlenin ögeleri. Cümlenin ögeleri, bakın arkadaşlar, daha konuya başlarken ögeleri. Öge yazım yanlışıdır. Unutmayın. Cümlenin ögeleridir o. Tamam mıyız gençler? Daha konuya başlarken bunu bir kere yakalayalım. Bir. Diğer bir mevzu. Üniversite sınavında garanti soru gençler. T Y T'de garanti karşınıza çıkacak konudur. Cümlenin ögeleri. Anlaştık mı? Şimdi gençler gelin beraber şu cümlenin ögeleri nelermiş bakalım, inceleyelim. Çok sağlam bir konudur. Ama zevkli de bir konudur. Hani ögeleri bulmaya başladığınız an var ya, çok zevkli hale geliyor. Lütfen kulaklarımızı şimdi dokuz buçuk açıyoruz abi. Tamam mı? Gözlerimizle dokuz nokta yetmiş beş patlatıyoruz ve yapıştırıyoruz acılar. Ne diyoruz? Cümlenin ögeleri. Yüklemle başlayalım. Abi yüklem sözcüğünün kökü ne? Gençler yüklem sözcüğünün kökü yüktür. Yükten yüklemek, yüklemekten yüklem. E demek ki bu bir yük yükleniyor. Hocam ne yükü yükleniyor bu? Ne yükü yükleniyor? Bak cümlede yargıyı yükleniyor. Hükmü yükleniyor arkadaşlar. Cümlede yargı bildiren, hükmü bitiren ifadelerdir. Hocam demek ki yüklem cümlede yoksa, yüklem cümlede olmazsa o cümlede yargı yok demek ki. Doğru mu arkadaşlar? Yargı, hüküm o cümlede olmayacaktır. Bakalım İrem Gizem'i dövdü. Hocam ilk baktığımız zaman direkt dövdü gözümüze çarpıyor. Biraz basit örneklerden. Ee, şimdi kapattık. Şurada bir kesme olacak. Kapattık arkadaşlar. İrem Gizem'i. E, E ne? Belli değil. Bak şimdi diğer örneğe. Cihangir eve şimdi gelmiş. Gelmiş yüklem. Hocam kapat. Bak şimdi acaba Cihangir yüklem olabilir mi? Eve şimdi gelmiş. Cümlede yargı bitti. Hüküm bitti. Demek ki o yüklem olamaz. Hocam eve ifadesi yüklem olabilir mi? Kapatalım. Cihangir şimdi gelmiş. E cümle yargı yine tamamlandı. Bak anlamsız olabilir. Ona takılmayın. Yargı tamamlanmış mı tamamlanmamış mı? Tamamlanmış. O zaman eve ifadesi de yüklem olamaz. Hocam şimdi ifadesi yüklem olabilir mi? Kapatalım. Hangi parmağım kapatır? Olmadı. Şöyle yapalım. Cihangir eve gelmiş. Hocam yine bak mantıklı oldu. Yani cümlede yargı bitti. Hüküm bitti. O zaman e, şimdi ifadesi de yüklem olamaz. Hocam gelmişi kapatalım. Cihangir eve. Eve şimdi. E gelmiş mi gelmemiş mi, paket mi göndermiş, yemek mi sipariş etmiş, ne yapmış? Bak hiçbir şey belli değil arkadaşlar. O halde bu gelmiş ifadesi cümleye geldiğinde bu cümlenin yargısı tamamlanmış mı? Tamamlanmış. Hüküm bitmiş. O halde bu nedir arkadaşlar? Yüklemdir. Gel. Bahar bekleyen insanlar iyidir. Hocam iyidir yüklem. Bak acaba bahar yüklem olabilir mi? Bakalım. Bekleyen insanlar iyidir. Abi yargı bitmiş.
O zaman bekleyen olabilir mi? Bahar, insanlar iyidir. E hocam anlamsız oldu. Kardeş, anlamsız olmasına takılma. Sakın ha takılma anlamsız olmasına. Yargı bitmiş mi bitmemiş mi? Bahar, insanlar iyidir. Gayet de bitmiş anlam. Doğru mu? İyi, güzel. İnsanlar olabilir mi? Bahar bekleyen iyidir. Arkadaş yine yüklem, şey, yine yargı tamamlanmış. Hüküm yine bitmiş. Eyvallah. Hocam bakalım iyidir olabilir mi? Bahar bekleyen insanlar. E. E. Bahar bekleyen insanlar iyi midir? Kötü müdür? Yaşlı mıdır? Genç midir? Sevinmiş midir? Sevinmemiş midir? Bak hiçbir şey belli değil. Doğru mu arkadaşlar? O halde bu iyidir ifadesini ben cümleye getirdiğimde, cümleye getirdiğimde mantıklı bir e, yargı bitirme işlemi gerçekleşiyorsa ben buna yüklem diyorum arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi örnekleri biraz daha e, zorlayalım gençler. Zor örneklere gidelim. Şimdi bunlar biraz göze hemen hitap ediyor. Geçelim. Hastalanan çocuğa herkes kulak verdi. Gençler bak, kulak verdi yüklem. E hocam niye sadece verdi yüklem değil? Hatırla. Sözcükte yapıdan hatırla bakalım. Et, şey, e, kulak verdi. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil değil mi gençler? Ben size bunu anlatmıştım. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Anlatmıştım bunu, bunu ben size. Bakın Beşiktaş ifadesi ne kadar birleşik bir sözcükse kulak verdiği ifadesi anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Yani deyimleşmiş. Ne demiştim o videoda da? Hani deyimleri bileceğiz demiştim gençler. Deyimleşmiş birleşik fiildir. Sen şimdi Beşiktaş, Beşiktaş'ı taş yüklem, beşik özne gibi ayırır mısın? O zaman bunu da verdi yüklem diye ayırmayacaksın. Kulak verdi yüklem. Anlaştık mı? Bu sözcük ne kadar birleşikse kulak verdi sözcüğü de o kadar birleşiktir. Arasındaki fark bu ayrı yazılmıştır, bu bitişik yazılmıştır. Bunlara dikkat edeceğiz. Birleşik fiiller üçe ayrılır arkadaşlar. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller, diğer adıyla deyimleşmiş, yardımcı fiillerle kurulan birleşik fiiller ve kurallı birleşik fiiller. Kurallı birleşik fiillerde sıkıntı yok. Zaten bitişik yazılır, onu görürsün. Ancak anlamca kaynaşmış birleşik fiiller ve yardımcı fiillerle kurulan birleşik fiiller problem. Gençler problem. Bunlara dikkat edeceksiniz. Ayrı yazılırlar. Bunları göreceksiniz arkadaşlar. Sözcükte yapı videosunu lütfen iyi anlayın gençler. Hafta sonu yasakları devam ediyor. Hocam yüklem ne? Devam ediyor. Neden sadece devam ediyor? Şey, neden sadece ediyor değil? Neden devam ediyor? Hatırla bakayım. Et, ol, kıl, eyle. Gençler bunlar neydi? Neydi? Ses detone oldum. Sabahtan beri video çekiyorum, kusura bakmayın. Et, ol, kıl, eyle. Nedir arkadaşlar? Ee, yardımcı fiillerdir. Eğer bunlar bir isimle birlikte gelirse biz bunlara ne demiştik? Yardımcı fiillerle kurulan birleşik fiiller demiştik. Hatırlayın. Beşiktaş ifadesi, şampiyon Beşiktaş.
Bu sene inşallah. Beşiktaş ifadesi ne kadar birleşikse devam ediyor ifadesi de o kadar birleşiktir arkadaşlar. Arasındaki fark ayrı yazılmıştır. Mevzu bu. Sen tutup taş yüklem diye ayırmazsın. O zaman bunu da ediyor yüklem diye ayırmayacaksınız gençler. Güzel. Buraların en meşhur ünlü sanatçısıdır. Şimdi gençler, sadece birleşik fiillerde mi oluyor bu? Hayır. Tamlamaları da birbirinden ayırmıyorsunuz. Yani en nihayetinde en baba başlık olarak yürüyelim. Söz öbeklerini, yani sözcük gruplarını birbirinden ayırmayacaksınız arkadaşlar. Sakın ha sözcük gruplarını birbirinden ayırmayın. En nihayetinde bu buraların sanatçısı. Tamlama değil mi arkadaşlar? Buraların tamlayan. Sanatçısı tamlanan. Araya farklı sözcükler girmiş. Zarf girmiş, sıfat girmiş vesaire. Doğru mu? Dikkat! O halde tamlamayı ayırmayacaksam hocam bunun alayına ne diyeceğim ben? Yüklem diyeceğim. Buraların en meşhur ünlü sanatçısı. Bir tamlama, tamlamayı birbirinden ayırmıyorsun. Yüklem hepsi. Hocam ya bütün cümlenin tamamı nasıl yüklem olur? Olur kardeş, olur. Ö S Y M de buradan sorar ki sormuşluğu var. Eski yıllarda, bilginiz olsun. Babam tepedeki caminin imamıdır. Bak şimdi gençler, tepedeki cami sıfat tamlaması değil mi? Hatırla bakayım sıfat konusunu. Hatırla bakayım tamlama konusunu. Caminin imamı yine tamlama değil mi? Belirtili isim tamlaması. Hatırla tamlama konusunu. Hocam alayı bir tamlama. Tepedeki caminin imamı. Tamlamaları birbirinden ayırmıyorsun. Tepedeki caminin imamıdır yüklem diyorsun. Anlaştık mı? Gel buraya. Karşıya park eden araç bizim aracımızdır. Hatırla bakayım tamlama konusunu. Bizim aracımızdır. Tamlayan bizim. Tamlanan bir e, aracımızdır. Ne oldu arkadaşlar? Tamlama. Belirtili isim tamlaması. Hoba, ne yapıyorsun? Alayını alıyorsun. Yüklem diyorsun. Unutma. Söz öbeklerini birbirinden ayırmayacağız arkadaşlar. Sakın ha. Bu birleşik fiil olabilir. Bu tamlama olabilir. Zarf fiil grubu olabilir, sıfat fiil grubu olabilir, isim fiil grubu olabilir. Hocam bu sadece yüklem için mi geçerli? Hayır arkadaşlar. Tüm ögeler için geçerli. Tüm ögeler için geçerli. Sakın ha, sakın ha öbekleri birbirinden ayırmayın arkadaşlar. Diyoruz ve birkaç tane daha şöyle örnek çözelim. Arkadaşlar olaylar yüzünden kadın ve çocuk hasta oldu. Hocam neden sadece oldu değil? Neden hasta oldu? Etmek, olmak, kılmak, eylemek. Bir isimle birlikte gelirse birleşik fiil demiştik. O zaman yapıştırıyoruz. Hasta oldu yüklem diyoruz.
Koridorda kimseyi görmedim değil. Gençler değil neydi? Değil ek fiilin olumsuzu. Aç ek fiil videosunu izle. Çok önemli. Ne dedim ben size? Ek fiil hemen hemen her yerde bir şekilde karşımıza çıkacak dedim. Hocam değil. Ek fiilin olumsuzu. Kendisinden önceki sözcüğü kesinlikle alır. Bakın kendi başına yüklem hiçbir zaman olmaz. Bunları not alın arkadaşlar. Ya aklınıza yazın hocam ben unutuyorum. O zaman al bir yere not. Sakın unutma. Soruları çözerken kulakların çınlasın. Ahmet Hoca'nın sesi kulaklarında çınlasın. Dikkat. Görmedim değil. Değil hiçbir zaman kendi başına yüklem olamaz. Kesinlikle öncesindeki sözcüğü de alır. O halde yüklemimiz görmedim değil olacak. Bu binanın su problemi yok muydu? Arkadaşlar yok muydu yüklem? E hocam soru cümlelerinde ne yapacağız? Bak dikkat. Dikkat. Gençler benim size nacizane tavsiyem. İnşallah beraber burada soru da çözeceğiz. Konuları bir bitirelim. Benim size nacizane tavsiyem. Cümlede eğer soru, cümle eğer soru cümlesi ise sakın ha sorulu okumayın, cevaplı okuyun. Bak bu binanın su problemi yok muydu? Sen bunu sorulu okuma. Şöyle oku. Bu binanın su problemi yoktu. Bu bina, bu binanın su problemi vardı şeklinde. Tamam mı? Mesela buraları nereden biliyorsun? Soru cümle, soru cümlesi değil mi? Dikkat! Sen bunu şöyle oku. Buraları Ayşe'den biliyorum. Buraları e, Malikaneden biliyorum. Salla oraya istediğin herhangi bir şeyi getir. Önemli değil. Yeter ki sen onu sorulu okuma. Sorulu okursan kafan gider. Ona göre. Sorulu okursan kaçırırsın. Sorulu okuma, cevaplı oku. Bu binanın su problemi yoktu. Mesela hop ne oldu arkadaşlar? Yok yüklem oldu. Sahaya çıkan son matadorun bakışlarıydı. Hoba hocam bu ne? Sahaya çıkan son matadorun bakışları. Bakalım matadorun bakışları. Pardon bakışları. Tamlama. Sahaya çıkan matador. Nasıl matador? Hangi matador? Sahaya çıkan matador. E tamlama. E burası da tamlama. Hocam alayı tamlama değil mi? Sıfat tamlaması ve isim tamlaması birbirine bağlanmış. Hocam ayırmıyoruz. Alayını yüklem alıyoruz. Tamam mıyız? Sakın ha öbekleri birbirinden ayırmayın arkadaşlar. Diyoruz ve devam ediyoruz. Bak burada bir not yazmışız. Abi bu notu al sakla. Sindir. Tamam mıyız? Sizde kalsın bu not. Sakın unutma. Öğrencinin düştüğü en büyük hata. Kimin ve neyin diye bir soru cümle ögelerinde yok arkadaşlar. Niye söylüyorsun hocam sen bunu? Bak niye söylüyorum. Çocuk diyor ki hocam bakışlarıydı yüklem diyor. Kimin? Matador'un. Vallahi soru getiriyorlar. Sizde de olacak arkadaşlar. Unutma. Bak aklının bir köşesine kazı bunu. Kimin ve neyin diye bir soru yok cümlenin ögelerinde.
Böyle ayırıyor. Bakışlarıydı yüklem. E diyorum. Devam et bakalım diyorum. Hocam diyor kimin matadorun diyor. E diyorum hangi öge diyorum. Ee, hocam unuttum ya, siz söyler misiniz? Oğlum yok öyle bir öge. Öyle bir öge yok çünkü. Kimin ve neyin diye bir soru yok ki. Anlaştık mı? O zaman buradaki tamlamayı ayırabilmek için bu soruyu soruyor öğrenci. Kendisi ortaya çıkartıyor. Böyle bir soru yok. Tamam mıyız gençler? Haydi bakalım yüklemi, şey özneyi burada şey pardon yüklemi burada bitirelim. Hacılar geldik özneye. Bunlar temel ögelerdir. Temel ögeler nelerdir? Cümlenin temel ögeleridir. Nelerdir? Yüklem ve özne. Tamam mıyız hacılar? Yüklemi hallettik. Geldik özneye. Hocam özne sözcüğünün köküne öz. Kendi. Demek ki kendisi cümlenin içerisinde bir veya bir yerlerde. Bakalım. Abi özne üçe ayrılır. Yükleme sorulan kim ve ne sorularından birine verilen cevaptır. Yükleme sorulan kim, ne? Arkadaşlar insanlarda kim sorusunu sorarsınız, tamam mı? Ee, hayvanlarda veya cansız varlıklarda ne sorusunu sorarsınız. Yani e, babam beni aramış, aramış yüklem. Arayan kim dersin? Babam. Arayan ne? Babam olmaz değil mi? Yani o bir eşya veya bir hayvana ithafen olur. Bakalım. Üçe ayrılır dedik arkadaşlar. Kim ve ne sorusu dedik. Buraya kadar bir problem yok. Geldik gerçek açık özneye. Üçe ayrılır. Bir. Açık özne, gerçek özne. Cümlede açık açık belirtilen öznedir. Bakalım Ahmet bu hafta film izleyecekmiş. İzleyecekmiş yüklem. İzleyecek olan kim? Aa hocam soruyu nasıl sordum? İzleyecek olan kim? Dikkat. Abi garanti cevapları almak istiyor musun? Özneyi bulurken garanti cevapları almak istiyor musun? Hocam özneye soruyu an en sıfat fiil ekiyle veya olan fiilimsisiyle sorun. Tamam mıyız? An en sıfat fiil ekiyle veya olan fiilimsisiyle sorun. Niye hocam? Daha garanti cevaplar alırsınız. Bak. Ahmet bu hafta film izleyecekmiş. İzleyecekmiş yüklem. Kim izleyecekmiş? Böyle sorma. Anlayacaksın soru çözerken ne demek istediğimi. Birazdan ben buna yönelik örnekler de verdim. Birazdan ben de anlatacağım. İzleyecek olan kim? Gördün mü? İzleyecek olan kim? Ahmet Özne. Böyle ayırın arkadaşlar. Çocuklar ağladı. Ağladı yüklem. Ağlayan kim? Hop neyle sordum? An en sıfat fiil ikili. Ağlayan kim? Çocuklar özne. Gel abi devam edelim. Bak aynı not gençler. Özneyi bulurken yükleme soruları an en sıfat fiiliyle veya olan fiilimsisiyle sorun. Ağaç çiçek açmış. Bak böyle sormazsan ne olur? Abi sınavdasın. Anam vakit geçiyor. Anlam soruları seni bunaltmış. Geldin cümle ögelerine. Sınav kafası abi. Psikolojinin alt üst de olabilir. Çok iyi bir durumda da olabilirsin. Hepsi hani kaygının da rahatlığın da fazlası zarardır. Abi bunların fazlasına kaçılmış. Eyvah geldi şöyle bir cümle. Ağaç çiçek açmış. Sen bunu şöyle ayırabilirsin. Açmış yüklem. Ne açmış? Çiçek açmış özne.
Böyle ayırabilirsin. Bak hataya düşersin sakın ha. Sen benim dediğim gibi sor soruları. Açmış yüklem. Açan ne? Açan ne? Ağaç arkadaşlar. Böyle sorun soruları. Anlaştık mı? Soru çözerken sen de benim ne demek istediğimi anlayacaksın. Bu toplantıya hepimiz katıldık. Katıldık yüklem. Katılan kim? Hepimiz. Anlaştık mı? Soruları böyle sorun. Çocukların hayatlarının en güzel şekilde idame ettirilmesidir bu. Hocam yüklem ne? İdame ettirilmesidir. Hocam niye sadece ettirilmesidir değil? Niye idame ettirilmesidir? Kankalar hatırlayın. Etmek, olmak, kılmak, eylemek. Bak üçüncü defa yazıyorum. Lütfen otursun gençler. Öncesinde bir isimle birlikte geldiğinde ne oluyordu? Kendi başına değil. Kendi başına değil, o isimle birlikte yüklem oluyordu. Birleşik fiil oluyordu çünkü. İdame ettirilmesidir yüklem. İdame ettirilmesi olan ne? Bu özne. Tamam mıyız gençler? Ne idame ettirilmesidir? Kim idame olmaz arkadaşlar. Daha garanti cevaplar alacağız. Daha garanti sorular sormamız lazım. İdame ettirilmesi olan ne? Bu. Tamam mıyız acılar? Güzel. Bak şimdi bir cümleyi ögelerine ayırırken kesinlikle ama kesinlikle cümleyi bir kere oku. Arkadaşlar ben yıllardır Türkçe edebiyat öğretmenliği yaparım. Her kademede yaptım. Bir sürü soru yazdım, soru çözdüm. Ancak şu halimle bile gençler bir cümleyi ögelerine ayırırken ayırmadan önce kesinlikle bir kere okurum. E hocam bu soruları sen yazıyorsun ama ya. Olsun. Kesinlikle bir kere oturup okurum çünkü ben de hataya düşerim. Lütfen müneccim değilsiniz arkadaşlar. Hemen anlayamazsınız yüklemin öznenin ne olduğunu. Bakıp göremezsin. Bir kere kesinlikle okuyacaksın. Bir cümleyi ögelerini ayırırken kesinlikle ama kesinlikle bir kere oku. Sonra gel buraya. Devrik cümleleri ögelerini ayırmak zor. Arkadaşlar zordur yüklem. Zor olan ne? Devrik cümleleri ögelerini ayırmak. Özne. Hadi bakalım yapıştıralım. Siz de böyle annenizin babanızın konuşmaları, kardeşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz bir şeyler söylerken hemen içinizden ayırın, tamam mı? Vallahi güzel oluyor bak. Devam edelim. Ögelerini ayırmak zordur. Hocam devrik cümle ne? Yüklemi sonda olmayan cümle türlerinde göreceğiz arkadaşlar. Yüklemi sonda olmayan, ortada veya başta olan cümleler. Ayırmak zordur. Sakın ha o cümleyi o şekilde ayırmaya çalışma, yanlışa düşebilirsin. O cümleyi bir kere ne yap? Düzelt. Bu sebeple devrik cümleyi önce düzelt, sonra ayır arkadaşlar. Tamam mıyız? Gel bakalım, bu notlar var ya, hayati notlar, tut aklında, aklının bir köşesine kazı. Gel bakalım. Divan edebiyatında takma ad kullanan şairlerin sayısı çoktur. Hocam çoktur yüklem.
Çok olan ne? Divan edebiyatında takma ad kullanan şairlerin sayısı. Hoba, alıyorsun alayını yüklem diyor. Şey, özne diyorsun arkadaşlar. Tamam mıyız? Biraz özne çalışması yaptık burada. Derse katılım oranları ve dakikaları neden düşüyor? Sorulu okuma. Sakın ha sorulu okuma. Derse katılım oranları ve dakikaları millet uyuduğundan düşüyor. Düşüyor yüklem. Düşen ne? Derse katılım oranları ve dakikaları. Bak, tamlamaları ayırmıyorsunuz. Düşen ne? Derse katılım oranları ve dakikaları. Sakın ha öbekleri ayırma. İrem'in kardeşi Gizem ile İrem arasında sıkı bir bağ var. Var yüklem. Var olan ne? İrem'in kardeşi ile Gizem, kardeşi Gizem ile İrem arasında sıkı bir bağ. Özne. Bak İrem'in kardeşi. Kardeşi Gizem ile İrem arasında sıkı bir bağ. Nasıl bağ? Bak görüyor musun? Alayı tamlama. Öbeklerle birbirine bağlanmış. Sakın ha ayırma. Sakın ayırma. Arkadaşının arabası babasının ilana koyduğu arabaymış. Hocam yüklem ne? Bak babasının ilana koyduğu arabaymış. Neden? E, babasının ilana koyduğu araba. Sıfat tamlaması, isim tamlaması birbirine bağlanmış. O halde nasıl ayırıyoruz? Bu şekilde. Babasının ilana koyduğu arabaymış yüklem. Babasının ilana koyduğu araba olan ne? Arkadaşının arabası özne. Bak tamlamaları ayıracak mıyım? Sakın ha tamlamaları ayırmayın arkadaşlar. Sakın ha tamlamaları, öbekleri birbirinden ayırmayın. Çok defa söyledim biliyorum hocam yeter ya falan yapıyorsun. Arkadaşlar sizin için. Bugünlerde fırınlarda yaşanan yoğunluk gözetlendi. Gözetlendi yüklem. Gözetlenen ne? Fırınlarda yaşanan yoğunluk. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bak bugünlerde almıyorsun çünkü bu ayrı bir şey. Ne zaman? Bugünlerde. İleride göreceğiz. Zarf tümleci, zarf tümleci diyeceğiz. Bunu e, burayı görün arkadaşlar. Hangi yoğunluk? Fırınlarda yaşanan yoğunluk. Bak sıfat tamlaması. Boza diye her akşam bağıran bu genç satıcı işlerini düzeltmeye devam etsin. Hocam devam etsin yüklem. Devam edecek olan kim? Boza diye bağı, her akşam bağıran bu genç satıcı. Özne. Buyur abi tamlama. Sakın ha tamlamaları birbirinden ayırmayın arkadaşlar. Sakın ha. Şimdi gizli özne nerede? Sayfasını mı karıştırdım ben bunu? Şuraya gizli özne başlığı atayım arkadaşlar. Ben bunun sayfasını karıştırdım. Hata bende. Gizli özne ikinci öznemiz arkadaşlar. Bunu A, B diyeceğiz pardon. Gizli özne. Gençler gizli özne cümlede olmadan olmayan yüklemin çekiminden çıkardığımız özne. Anlaştık mı? Yüklemin çekiminden çıkardığımız özneye gizli özne diyoruz. Buralarda hep birlikte yaşadık. Yaşadık yüklem. Yaşayan kim? Bak şuradaki çekimden çıkarabilirsiniz. Birinci çoğul şahıs eki değil mi arkadaşlar? Yaşayan kim? Biz. Tamam mıyız? Yapalım başka bir örnek. Mesela ee, gençleri derse katılıma çağırdı. Çağırdı. Çağırdı yüklem. Çağıran kim? O. Gençler gizli özne ben, sen, o, biz, siz onlardan biri olur. Unutmayın. Gençleri derse katılıma çağırdı. Çağırdı yüklem. Çağıran kim? O. Tamam mıyız? Bak gizli özne. Şimdi, şimdi dikkat. Şu, şu notu var ya. Abi hayati değerdedir bu not. Sakın ha unutma. Dikkat. Hocam ben şu cümleyi bir tamamen ögelerine ayırayım. Tamam, diğer ögeleri de beraber işleyeceğiz ama ben şimdi erkenden bir ayırayım. Çağırdı yüklem. Çağıran kim? O. O kimi çağırdı? Gençleri nesne. O gençleri neye çağırdı? Derse katılıma dolaylı tümleç. İşleyeceğiz bunları beraber. Şimdi ben size burada bir soru soruyorum. Yukarıdaki cümlenin, yukarıdaki cümlenin öge dizilişi hangisinde doğru verilmiştir? A. Nesne, Dolaylı tümleç, yüklem. B. Özne, nesne, dolaylı tümleç, yüklem. Hocam hangisi doğru? Bakın gençler, şu nota dikkat et. Gizli özne cümlede öge değerinde değildir. Çok dikkat et. O halde cevabım ne olacak? Adana. Eğer bir gizli özne varsa şıklarda özne diye göstermiyorsun. Anlaştık mı? Bu yok. Var mı bir problem? Biz buna ne diyoruz? Nesne, dolaylı tümleç, yüklem. O gizli özne arkadaşlar cümlede yok o. Anlaştık mı? Devam edelim. Son kağıdımıza geldik. Son e, kağıt diyorum. Son başlığımıza geldik arkadaşlar öznede. Sözde özne. Bak, sözde özne deyince aklına ne gelsin biliyor musun? Faili meçhul cinayetler gelsin. Hocam hani maalesef faili meçhul cinayetler var e, dünyada. Gençler, faili meçhul ne demek? Fail, yapan, meçhul, yapanı yok. Yapanı belli olmayan. Sözde özne. Arkadaşlar özne var. Bu öznedeki işi yapan belli değil. Ne diyorsun hocam sen? Bak, dışarıdan bu ürünler ithal edildi. İthal edildi yüklem. İthal edilen ne? Bu ürünler. Abi kim ithal etti? Kim ithal etti belli mi? Değil. Hocam o halde bu sözde öznedir. Anlaştık mı? Eğer deseydi ki Ali. Ali bu ürünleri ithal etti. İthal etti yüklem. İthal eden kim? Ali. Eyvallah, burada problem yok. Ancak ithal edildi. İthal edildi yüklem. İthal edilen ne? Bu ürünler. Kim ithal etti abi? Belli mi? Değil. Ne oldu? Sözde özne. Gençler buradaki anlatım bozukluğunu bulabilir misiniz? Burada bir anlatım bozukluğu var. Yorumlara mı istesem? Yok, ben burada yazayım. Şimdi herkes yoruma bakmak zorunda kalmasın. Gençler, ithal etmek zaten dışarıdan almaktır. Gereksiz. İthal edildi deyince zaten dışarıdan olduğunu anlarsın. Doğru mu? Dışarıdan ifadesi gereksizdir. Divan edebiyatından mahlas şiirlerin sonunda kullanılırdı. Kullanılırdı yüklem. Kullanılan ne? Mahlas. Hocam kim kullanıyor?
Kim kullanıyor belli mi? Değil. Nedir bu arkadaşlar? Yine sözde öznedir. Divan edebiyatında şiir üstün tutulmuş. Üstün tutulmuş yüklem. Üstün tutulan ne? Şiir. Abi kim üstün tutmuş? Belli mi? Eğer deseydi ki Ali divan edebiyatında şiiri üstün tutmuş deseydi, üstün tutmuş yüklem, üstün tutan kim? Ali özne olacaktı. Bak yapan belli ama burada ne diyor? Divan edebiyatında şiir üstün tutulmuş. Üstün tutulmuş yüklem. Üstün tutulan ne? Şiir. Kim üstün tuttu? Belli değil. Nedir? Sözde özne. Sözde özneyi iyi anla. Fiilde çatı. Bu cümle ögelerinden sonraki konumuz. Fiilde çatı. Abi işimize çok yarayacak ona göre. Gençler cümle ögelerinin ilk videosu bu olsun. Yardımcı ögelerle, diğer ögelerle diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın.